Abdurrahman b. Avf radıyallahu anh hakkında bazı kitaplarda cennete en son giren odur, o da sürünerek girmiştir şeklinde bir rivayet görüyoruz. Arkadaşlar bu rivayet son derece münker ve zayıf bir rivayet. İmam Ahmet bin Hanbel'in Müsned'i dahil olmak üzere birçok kaynakta geçiyor bu rivayet. Abdurrahman b. Avf cennete sürünerek girecektir. İşte zengin olduğu için hesabı, malının, mülkünün hesabını çok zor verecek, anca canını kurtarabilecek olduğu için cennete sürünerek girebilecek şeklinde. İmam Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde arkadaşlar çok sayıda sahih hadis var. Ekseriyeti hatta sahih hadistir. Bir kısım ulema diyor ki İmam Ahmet bin Hanbel'in müsnedinin yarısı sahihtir. Buhari ve Müslim'in şartlarına göre yarısı sahihtir. Öbür yarısının önemli bir kısmı hasendir. Aralarında zayıflar vardır. Hatta aralarında münkerler ve uydurmalar da vardır demişler. İmam Ahmet bin Hanbel'in müsnedi ayıklanamadan İmam Ahmet bu esere derc ettiği rivayetlerin durumunu ayıklayamadan, zayıf rivayetleri eleyemeden vefat etmiştir. O yüzden Müsned'de bu tarz rivayetlere rastlayabiliyoruz. Aklınızda olsun. Bu da onlardan biridir. Nereden biliyoruz? Çünkü İmam Ahmet bin Hanbel başka bir eserinde bu rivayetin senedindeki bir ravi hakkında çok ağır konuşmuş. O ravinin münker hadisleri olduğunu söylemiş ama o hadis İmam Ahmet'in müsnedinde de var. Dolayısıyla müsnette geçti bu rivayet sahihtir diye ezberden kestirmeden bir hüküm vermek doğru değil.